Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün matematik dersi yapacağız. Konumuz ritmik sayma, sayı örüntüleri. Hazırsanız başlayalım. altmış dörtten başlayarak elli üçe kadar geriye doğru birer ritmik sayınız. Sayalım. altmış dört, altmış üç, altmış iki, altmış bir, altmış, elli dokuz, elli sekiz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört ve elli üç. üçten başlayarak otuza kadar ileriye doğru üçer ritmik sayınız. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi ve otuz. kırk sekizden başlayarak yirmi dörde kadar geriye doğru ikişer ritmik sayınız. kırk sekiz, kırk altı, kırk dört, kırk iki, kırk, otuz sekiz, otuz altı, otuz dört, otuz iki, otuz, yirmi sekiz, yirmi altı ve yirmi dört. kırktan başlayarak beşe kadar geriye doğru beşer ritmik sayınız. otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on ve beş. Yüzden başlayarak geriye doğru onar ritmik sayınız. yüz, doksan, seksen, yetmiş, altmış, elli, kırk, otuz, yirmi ve on. otuzdan başlayarak geriye doğru üçer ritmik sayıp sayıları taş, taşlara yazınız. yirmi yedi, yirmi dört, yirmi bir, on sekiz, on beş, on iki, dokuz, altı, üç.
Trenin vagonundaki sayılar bir örüntü oluşturmaktadır. Buna göre verilmeyen sayıları bulunuz. İlk önce ileri, ileri mi gitmiş, geri mi gitmiş, kaçar kaçar gidiyor, onu buluyoruz. Bakalım otuz iki, otuz yedi. İleriye doğru gidiyormuş ve beşer gidiyor. otuz iki, otuz yedi, kırk iki. Hemen beş ekleyelim. kırk yedi, elli iki, elli yedi, altmış iki. Aşağıdaki sayı örüntüsünde kuralı bozan sayıyı bulup işaretleyiniz. İlk önce kuralımızı bulalım. İleri mi gidiyor, geri mi gidiyor? Kaçar kaçar artıyor, onu bulalım. Ee, ileri mi gidiyormuş? Bakalım ileri gidiyor. Kaçar kaçar gidiyor, onu da bulalım. Dörder dörder gidiyor. Şimdi sayayım. Sayalım. on dört, on sekiz, yirmi iki, yirmi altı, yirmi altı mı? Ama burada yirmi beş var. Demek ki sayıyı bozan yirmi beşmiş. İşaretleyelim şöyle. Bu diye yanına. Buymuş. Şimdi buraya yirmi altı yazacağız. yirmi beş almayacağız. yirmi altı yazacağız. Sayılar arasındaki değişimi ve örüntülerin kuralını belirleyip yazınız. İlk önce geri mi gidiyor, ileri mi gidiyor, kaçar kaçar gidiyor, onu bulalım. Bu bu sefer geri gidiyor. Geri üçer üçer gidiyor. Üçer üçer. Şimdi sayıyorum. yirmi dokuz, yirmi altı, yirmi üç, yirmi, on yedi, on dört, on bir ve sekiz. Örüntümüzün kuralı geriye doğru üçer üçer. Şimdi buraya geçelim. Şimdi bakalım. İleri doğru mu geri doğru mu? Kaçar gidiyor ona bakalım. Geriye doğru gidiyor ve ikişer azalıyor. Örüntümüzün kuralı ikişer geriye ya da geriye ikişer. Evet. Şimdi buradayız. Bakalım kaçar kaçar artıyor, kaçar kaçar azalıyor. üç, yedi, a boş bırakmış. Demek ki buraya biz yazacağız. O zaman ilk önce örüntünün kuralını bulalım. üçe kaç eklersek yedi olur? Hmm, dört. dört eklersek yedi olur. O zaman bu dörder dörder gidiyor. Şimdi sayayım. üç, yedi, on bir, dört ekleyelim.
on beş, dört ekledik on dokuz, yirmi üç, yirmi yedi, hmm, otuz bir. Şimdi örüntünün kuralını yazalım. Yani ileri dörder. Ve geldik son alıştırmamıza. İleri mi gidiyormuş, geri mi gidiyormuş, geri gidiyormuş. Kaçar kaçar gidiyormuş, ikişer ikişer gidiyormuş. seksen sayıyorum. seksen bir, yetmiş dokuz, yetmiş yedi, yetmiş beş, yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş bir, altmış dokuz, altmış yedi, altmış beş. Örüntünün kuralı ikişer geriye. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın.